Evet, antisosyallerle ilgili en önemli sorulara gelelim. Ben tabii ki de e, uzman değilim ama ay, <laughs> antisosyal biriyle olmuş olarak söylüyorum. Çok yalancıdır. Sizi sürekli kontrol eder ve manipüle eder ve kontrol ettiği sadece siz değilsinizdir. Bütün eski sevgilileri, yeni sevgilileri ve hep yani zaten boş durmazlar arkadaşlar. Tek kişiyle mi olurlar? Asla. Ee, özellikle antisosyaller bir yıldan fazla asla sadık kalamazlar. Hatta çok hızlı bir şekilde zaten başkalarıyla konuştuğunu yakalayacaksınız. Bunun dışında hmm, sütü çok koymuşum gene ya. Bunun dışında seviyor gibi rol yaparlar mı? Evet. Sanki siz gibi rol yaparlar mı? Yani ruh eşiniz gibi kesinlikle başta sizi yüceltirler mi? Tabii ki de. Yani sanki çok süt koymuşum gibi ya. Tamam. Geliyorum. Tıpkı, tıpkı narsistler gibi en güzel kadınlarla mı olmak isterler? Evet. Ama olmuyorsa kadının tipi önemli midir? Hayır. Rastgele cinsellik mi yaşarlar? Evet. Ee, sübyancılar mıdır? Evet. Ee, yani <laughs> on yaşında bir kızla da yatabilirler. Ya da bebekle de. Ee, taciz, tecavüzlerin onlardan çıktığını da biliyoruz. Hepsi öyle olmak zorunda değil ama içlerinde bir hayvan var. Ee, yalancıdır, dolandırıcıdır. Borcu, ya dolandırıcı olmasa da borcunu, nasıl diyeyim, hukuk kurallarına pek uymaz. Tek e, trafik cezası vardır en küçük, en dandiklerinin bile, işte anladınız. Çocuğunu, evet, çocuğuyla pek ilgilenmez. İlgileniyormuş gibi yapar. Dürüstmüş gibi yapar. Haksızken haksızım demez. Özür dilemez.
Hangi birini sayalım? Ee, sizi kontrol edip yok ya, birisi bana söyledi işte seni, işte sen beni paylaşıyormuşsun falan diyorlar bana YouTube kanalında. Eski narsist sosyal <laughs> sevgilim. Niye bunu diyor biliyor musunuz? Çünkü kendisi bana antisosyal olan, bakın narsist bunu yapmadı hiçbir zaman. Antisosyal bana fake hesaplardan defalarca küfür edip ben o değilim dedi. Her şeyi yalan.